Merhabalar, ben Barış Akarsu. 29 Haziran 1979 tarihinde Hatice ve Selahattin Akarsu'nun oğulları olarak Amasra Bartın'da dünyaya geldim. Okul hayatıma Fatih Sultan Mehmet İlkokulu'nda başladım ve ardından ortaokulu bitirdim. Ortaokuldan sonra Amasra Lisesi'ne gittim ve burada liseyi bitirdim. Küçük yaşlardayken şehre gelen müzisyenleri seyrederek onlardan ilham aldım ve daha sonrasında mızıka, flüt, klavye ve gitar gibi enstrümanlar çalmaya başladım. Çocukluk yıllarımda müziğin yanı sıra spora da ilgi duymaktaydım. 4 yıl boyunca basketbol oynadım ve ardından karate ile ilgilendim. Bir süre spora devam ettikten sonra lise yıllarında Amasra Yelken Kulübü'nde profesyonel olarak yelkencilik yaptım. Liseyi bitirdikten sonra müzisyenliğimin yanında animatörlük de yaparak Antalya'da yaşamaya başladım. Sonrasında Karadeniz Ereğli'ye yerleştim ve buradaki barlarda müzisyen olarak çaldım. Diğer yandan yerel radyo ve televizyon kanalları için programlar hazırlamaya başladım. Bir süre sonra Ankara'da barmenlik ve garsonluk gibi bazı işler yaptım. Arkadaşlarımın ısrarı üzerine 2004'te ATV'de yayınlanan Akademi Türkiye adlı yarışmaya katıldım. Yarışmada seyirciler tarafından yoğun ilgi ve sevgiyle karşılandım. Rock ve Anadolu rock tarzında şarkılar seslendirdim. Seslendirdiğim şarkılar oldukça beğenildi. Yarışmada gördüğüm ilgiyle finale kadar gelerek birinci oldum. Haftalarca kaldığım bu yarışmada birinci oldum. Ancak yarışma finalinin iptalinden dolayı büyük ödülden yararlanamadım. Yine de bir şekilde işler istediğim gibi gitti ve hep hayalini kurduğum albümüm için çalışmalara başladım. 4,5 ay kadar süren çalışmalarımın ardından Islak Islak adını verdiğim ilk albümümü 30 Aralık 2004 tarihinde Seyhan Müzik etiketiyle piyasaya sundum. Albüm yayınlandıktan sonra Beyoğlu'nda yer alan Yeni Melek Gösteri Merkezi'nde bir tanıtım konseri verdim ve bu konserime yoğun ilgi vardı. 27-28 Ağustos tarihleri arasında düzenlenen Barış'a Rock adlı 2 günlük bir festivalin 28 Ağustos'taki bölümünde yer aldım. Bu arada birçok televizyon ve radyo programına katıldım ve yoğun olarak konserler vermeye başladım. Albümün klipleri de yayınlanmaya devam etti. Bu albüm sayesinde Türkiye çapında tanınmaya başladım. İstanbul Üniversitesi öğrencileri tarafından 2005 yılının en iyilerinin seçildiği ödül töreninde Cem Karaca özel ödülünü aldım. İlk albümümden sonra büyük hayran kitlesi elde ettim. 2006 yılında yoğun çalışmalarımdan sonra ikinci albümümü yayınladım. 9 Mayıs 2007'de İstanbul Gösteri Merkezi'nde Kral TV tarafından düzenlenen 13. Kral TV Video ve Müzik Ödülleri töreninde en iyi rock sanatçısı ödülünü aldım. 2007 yılında hız kesmeden konserlerim devam etti. Kariyerimin en parlak dönemiydi.
28. yaş günüm olan 29 Haziran 2007 Cuma akşamı saat 22.30 civarında Muğla'nın Bodrum ilçesindeki 5 kilometre mesafedeki Torba kuşağında trafik kazası geçirdim. Arabada bulunan arkadaşlarım Zeynep Koçak ve Nalan Kahraman olay yerinde öldü. Ben ise hastaneye kalbim durmuş olarak getirildim ve acil serviste kalbim yeniden çalıştı. 5 günlük yoğun bakımın ardından 4 Temmuz 2007 Çarşamba günü saat 20.10'da hayatımı kaybettim. Ölümüm 23.10'da açıklandı. Yoğun bakımda kaldığım sürede sevenlerim nöbet tuttu ve iyileşeceğimi umut ederek beklediler. Vefatımın ardından Yalancı Yarim dizisi ve hazırladığım albüm yarım kaldı. Genç yaşta hayatımı kaybettim. Cenazem Amasra'da toprağa verildi. Amasra'ya heykelim dikildi. Vefatımın birinci yılında kaza yaptığım kavşağın adı Barış Kavşağı olarak değiştirildi. Sevgili dostum Kerim Tekin'le güzel bir arkadaşlığımız vardı. Genç yaşta ikimiz de hayatımızı kaybettik. Birçok yapacağımız albüm ve şarkı vardı. Ama olmadı. Bizleri unutmayın. Umarım bu zamana kadar yaptığım şarkılarla, albümlerle sizleri mutlu etmişimdir ve güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Maalesef erken yaşta bu hayattan göç ettim. Daha birçok yapacağım şarkı ve albüm vardı. Ve hayallerim vardı. Ama maalesef olmadı. Maalesef. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Barış Akarsu.